Merhabalar, ben Hüda Tanarşı, Yemek Bloğu Sevgimi de Kattım nokta com'un yazarıyım. Bugün sizlerle Anadolu yemeklerinden perde pilavının kolay bir tarifini paylaşacağım. Perde pilavı aslında Siirt'te düğünlerde yapılan bir yemek ve içinde kullanılan her malzemenin bir anlamı var. Dışarısını kaplayan ve elle açılan hamuru evin mahremiyetine, içerisindeki pirinçler evin bereketine, bademler erkek torunu, fıstıklar kız torunu, kuş üzümleri ise sağlığı simgeliyor. İçerisinde kullanılan keklik ve tavuk etleri gelin ve damadı simgeliyor. Bugün ise biz perde pilavını hazır bir yufka ile kek kalıbı içerisinde pratik bir tarifle yapacağız. Gelin şimdi malzemelerimize göz atalım. Bir avuç Antep fıstığı, bir avuç badem, bir avuç kuru üzüm, bir çay kaşığı tarçın, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı yenibahar, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir tutam tuz, yarım limon, bir adet kuru soğan, iki su bardağı pirinç, yarım tavuk göğsü, bir adet yufka, üç su bardağı su. Şimdi yarım tavuk göğsümüzün üzerine aşacak kadar su ekleyeceğiz. Üzerine limon suyu sıkacağız ve bir miktar tuz ekleyeceğiz. Tavuk göğsümüzü yumuşayana kadar haşlayacağız. Ardından çıkartıp kuşbaşı iriliğinde doğrayacağız. Şimdi e, tavuklarımızı doğramıştık. Sırada soğanlarımız var. Soğanlarımızı da rondoda kuşbaşı iriliğinde doğruyoruz. Şimdi tenceremize sıvı yağ ekliyoruz. Doğradığımız soğanların kavrulmasını sağlayacağız. Şimdi soğanlarımız pembeleştiğine göre artık birkaç suyla yıkayıp nişastasını akıttığımız pirinçleri de tenceremize ekleyebiliriz. Pirinçleri de ekledikten sonra kavurma işlemimize devam ediyoruz. Pirinçlerimiz ve soğanlarımız kavruldu. Artık içerisine e, kuru yemişlerimizi ve baharatlarımızı ekleyeceğiz. E, bademlerimizi ve fıstıklarımızı önceden sıcak suda bekletmiştik ve bu sayede kabuklarını soyduk. Şimdi baharatlarımızı ve kuru yemişlerimizi içerisine ekleyelim. Eklerken de hep karıştırmaya devam edelim.
Şimdi sıcak tavuk suyumuzu da üzerine ekleyelim. bire bir buçuk ölçü kullanıyoruz. Yani iki bardak pirinç için üç bardak kaynar su ekliyoruz. En son tuzumuzu da ayarlayalım. Şimdi pilavımızı pişmeye bırakacağız. Piştikten sonra da tavuk etlerini içerisine ekleyeceğiz. Pilavımızı ağzı kapalı bir şekilde pişiriyoruz. Pilavımız piştikten sonra içerisine artık tavuk etlerimizi koyup karıştırabiliriz. Bu arada ocağın altını kapattık. Tüm malzemeler iyice karıştıktan sonra pilavımızı iyice demlenmesi için bir süre bir havlu kağıtla birlikte üzerine örterek bekletiyoruz kapalı ocakta. Bu sırada kek kalıbımızı iyice yağlıyoruz. Kalıbın güzel yağlanması önemli. Çünkü içerisinde şimdi yufka döşeyeceğiz. Pilavın rahat çıkabilmesi için yağsız yer kalmamalı. Bu esnada eğer yufkanızda bir yırtıklık oluşursa küçük yamalar da yapabilirsiniz. Şimdi benim yapacağım gibi. Bu arada fırınımızı da iki yüz yirmi derecede ısıtmaya başladık. Çünkü pilav önceden ısılı fırına girmeli. Benim kullandığım kalıbın ortasını delmem gerekecek. Daha sonrasında içinden çıkartabilmem için bu işlemi yapıyorum.
Boş kalan yerleri bu şekilde yama yapabilirsiniz. iki yüz yirmi derecede önceden ısıttığımız fırında üzeri pembeleşene kadar, bu da yaklaşık bir on beş dakika ediyor, pişmesini sağlayacağız. Fırını kapattıktan sonra içerisinde bir on beş dakika kadar daha demlenmesini sağladık ve ardından fırından aldık. Şimdi bir keki adeta kalıbından çıkartır gibi bu pilavımızı da çıkartacağız. Şöyle servis tabağına ters çeviriyorum rahat çıkartabilmek için. Yağladığımız için bolcana çok sorun olmayacak gibi gözüküyor çıkartmak açısından. Evet. Perde pilavımız servise hazır. Afiyet olsun.